Denizli'deki beton üreticilerinin bir zam yaptığı haberini daha aldık. Ama daha ilginç bir haber de şu oldu. Denizli'deki beton firmalarımız daha önce bağlantı yapmış olan müteahhit arkadaşlarımıza dönüp bu bağlantıları feshedeceklerini ve bağlantıların sözleşmelerine uymayacaklarını söylemişler. Bu tabii çok kabul edilebilir bir durum değil. Çünkü hepimiz bu sektörde biliyoruz ki biz bir inşaata başladığımızda hele hele bu ortamda fiyatlarımızı sabit tutabilmek adına demir ve beton emtialarının bağlantısını yaparız. Bununla ilgili ödemelerimizi yaparız. Bu çek veya olur veya nakit olur, her ne olursa kendi maliyetlerimizi stabil hale getirebilmek adına ilk başta beton ve demir emtiaları ile ilgili bağlantıyı yaparız. Şimdi bu bağlantıyı yaptığımız firmaların artık ay sonuna kadar döktüğünüz betonları dökün, ay sonundan itibaren biz hatta gerekirse sizin ödemelerinizi iade edip bu sözleşmeye uyamayacağız demesi kesinlikle kabul edilebilir değil. Bir kere Denizli'deki beton firması sahiplerinin hepsi bizim arkadaşımız, hatta derneğimizin üyesi. Neticede hepimiz aynı gemideyiz. Bunun kabul edilebilir bir şey olmadığını gerek piyasa şartları ve genel ticaret normlarına da uymayan bir davranış olduğunu da görmek lazım. Çünkü biz aldığımız beton fiyatını sabitledik diye bir yerlere fiyat vermiş durumda iken beton fiyatlarının bu şekilde değişken olarak önümüze gelmesi neden kabul edilebilir değil? Çünkü biz sattığımız gayrimenkulün fiyatını revize edemiyoruz ki. Biz sattığımız müşteriye kalkıp da ya arkadaş biz beton bağlantısı yapmıştık ancak bağlantı yaptığımız firma bu bağlantıyı kabul etmiyor, sözleşmeyi feshetti. O yüzden ben de bu fiyat farkını sana yansıtıyorum diye bir şey söyleyemiyoruz. Piyasada şu anda zaten problemli giden inşaat sektörüne bunun yapılabilmesini ben kabul edilebilir bulmuyorum. Denizli'deki beton firması sahibi arkadaşlarımızın, başta Denizli Çimento yetkililerinin bu kararı derhal düzeltmeleri gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde bu işin çok fazla sayıda mağduriyeti olur.